Valim, öncelikle Seracettin Turan, turnuva koordinatörü. Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, turnuvayı Samsun'a kazandıran Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Halit Doğan'a huzurunuzda WTA 125 Dünya Kadınlar Klasmanı'nın en değerli turnuvalarından bir tanesi. Maddi olarak, manevi olarak duran Büyükşehir Belediye'mizin bütün organları ve başta
Burada yalnızca bir tenis turnuvasının açılışını değil, aynı zamanda Türk tenisinin uluslararası alandaki yükselişini birlikte kutluyoruz bu açılışı yaparken. WTA 125'in resmi takviminde kendisine yer bulan bu önemli organizasyon 26 farklı ülkeden yaklaşık 50 tenisçiyi bir araya getirecek, müsabakalar devam edecek. Uluslararası boyutu ve prestijiyle bu turnuva bir yandan Samsun'un spor kenti kimliğini güçlendirecek. Aynı zamanda Türk tenisinin de uluslararası vitrine çıkmasına vesile olacak. Bu uluslararası turnuvanın en büyük değerlerinden biri sadece sporun değil, aynı zamanda kültürel etkileşimin ve dostluğun da merkezi olması. Aynı zamanda tenis en kibar sporlardan biri. Çünkü hiçbir şekilde şiddete yer verilmiyor biliyorsunuz. Çok ciddi, çok sıkı kuralları var. Bu anlamda fair play'in, dostluğun, arkadaşlığın da bir sembolü adeta tenis. Burada turnuvanın yarı final ve final etaplarından elde edilecek gelirin Mehmetçik Vakfı'na bağışlanacak olması da çok vizyoner bir yaklaşım. Türkiye'den turnuvaya katılan tenisçilerimiz bu turnuva için ayrı bir önem taşıyor elbette. Bu tip turnuvalar Türkiye'ye geldiğinde sporcularımız wild card'la da turnuvaya katılma hakkı elde ediyorlar. Ki bu çok çok değerli. Dünya klasmanında daha üst sıralara ilerlemeleri için o piramidin tepesine yavaş yavaş çıkmalarını sağlayacak bir kaldıraç etkisi sağlıyor. Burada turnuvada ana tabloda Ayla Aksu, Berfu Cengiz, Çağla Büyükakçay, Defne Çırpanlı ve İpek Öz mücadele ediyor. Turnuvanın eleme etabında ise Ayşe Saraçoğlu ve Selina Atay korta çıktılar. Bu vesileyle burada bütün sporcularımıza başarılar diliyorum ve yollarının açık olmasını diliyorum. Türkiye Tenis Federasyonu olarak bizim vizyonumuz herkes için tenis, tenis Sporunu ve kültürünü tabana yaymak, herkesin erişmesini sağlamak, tenise erişmesini sağlamak. Burada Samsun Open WTA 125 bu hedeflerimizin gerçekleştiğini gördüğümüz en somut örneklerden biri.
Uluslararası Samsun Open WTA 125 Tenis Turnuvası şehrimizi dünya spor sahnesinde öne çıkaracak önemli bir buluşma noktası olmuştur. 26 farklı ülkeden gelen toplamda 55 sporcu var. Bu 55 kadın profesyonel tenisçinin burada yarışmasıyla Samsun'un bir spor şehri olduğunu tüm dünyaya göstermiş olacağız. Bu anlamlı organizasyon bizim için sadece bir etkinlik değil, aynı zamanda bir vizyonun da somut bir yansıması olmuş olacak. Samsun güçlü bir spor şehri kimliğiyle de adından söz ettiren bir marka. Şehrimiz gerçekleştirdiği büyük atılımlarla ulusal ve uluslararası pek çok büyük organizasyonun güvenilir ve vazgeçilmez adresi haline gelmektedir. Sporumuzun gücünü milletimizin değerlerine hizmet etmek için kullanmak Samsun'a da yakışan bir duruş oldu. Mehmetçik Vakfı ile yapmış olduğumuz protokol. Yine Tenis Federasyonu Başkanımızla bugün misafir ettiğimizde konuştuk. Başkaca projelerimiz var. Onları da inşallah en yakın zamanda duyuracağız. Samsun'umuzda tenisle ilgili yapacağımız işler var. Tüm vatandaşlarımızı bu coşkuya ortak olmaya davet ediyorum. Samsun sporla anılan, sporla büyüyen bir şehir olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Bizim için bu organizasyon sporu geniş kitlelere yaymak, gençlerimize ilham vermek ve sosyal etkileşimi artırmak demek.
To be back on tour because I didn't play for more than 1 year, so at the moment I'm still enjoying that I can play. Thank you to everybody for this tournament. For me, it's, I think, second time to be in Turkey. Once I played in Istanbul and it's been many years ago, so happy to visit this country again. I think the tournament looks great so far. Today a little bit unlucky with the weather, but hopefully everybody's going to see me tomorrow on court, and I hope to do a good job here and stay as long as possible.
Şu ana kadar geçirdiği Samsun'daki zamanın çok keyifli olduğunu, turnuvayla alakalı hiçbir sıkıntı olmadığını, bugün hava muhalefetleri nedeniyle oynayamadığını ama yarın tüm Samsun'u kendisini izlemeye beklediğini söylüyor.
Ülkemizde bu sene düzenlenen 4. WTA turnuvası. İlk 3 tanesi Antalya'da gerçekleşti. Biz Türk tenisçiler için bu tarz turnuvalar çok önemli. Çünkü sıralamada biraz daha yükselme şansımız oluyor. Özel davetiye alabiliyoruz sıralamamız yetmediği zaman. O yüzden bizim için gerçekten çok önemli bu turnuvalar. Carolina'ya da ayrı bir parantez açmak istiyorum. Cemre'nin dediği gibi dünya bir numaraya kadar yükseldi ve çok eminim buradaki birçok çocuğa şu an örnek oluyor. Onu izleyerek muhtemelen tenise başlamak isteyenler olacak.
Mevcuttaki alanlarımızda bir sorunumuz yok ama ihtiyaç olan alanlar var.